Peykhane Animasyon Dersleri on birinci günündeyiz. Bugün artık e, öğrenmiş olduklarımızla e, bir çizgi film gibi, bir sinema gibi bir video yapacağız arkadaşlar. Evet, bir orman köyümüz. Orman köyümüz, köyümüzde yangın olmuş ve yangında ormana doğru yardıma koşan bir karakter e, sineması çekeceğiz. Evet. Öncelikle karakterimi yerleştirdim. Karakterime bir tane raya taktığım gibi bir kamera takacağım arkadaşlar. Evet. Ne yapıyorduk? Geldik. Karakterimizi izlemesini istiyorum. Aynı zamanda karakterimizin olduğu yer net. Diğer kısımları hafif bulanık olsun. Birazcık daha bulanıklığı arkaya alıyorum. Şuraya kadar net, diğer kısımları bulanık olsun. Evet. Şimdi bu kameramı evet, alt tuşuna basarak çoğalttım. Evet, şöyle önden birazcık daha geriye doğru iki tane kamera takmış olacağım. Üç tane de yapabilirsiniz. İsterseniz e, bir tane de karakterin gözünden bakan bir kamera daha koyabilirsiniz. E, şuradaki rotation'a geldim. Buraya sıfır diyelim. Şuna da sıfır diyelim. Birazcık yükseltelim bunu. Evet. Şuna bakalım şimdi. Evet, gayet düzgün. Güzel. Şimdi kameraya nasıl takıyorduk arkadaşlar? Öncelikle şunları bir alayım ben. Bunları üçünü de aynı klasörün içerisine yerleştireceğim. Sağ tıkladım. Move to dedim. Create folder dedim. Köy anim diye klasörün içerisine bıraktım. Ve bunları bir kaydediyorum. Kaydettim. Evet, burayı da kaydettim. Sonra sekansımı açıyorum. Hemen add level sequence dedim. Burada animasyonların içerisine köy sequence dedim.
Dememişim. Köy sequence sek köy sek. Evet, kaydettik. Bunu da kaydedeyim. Evet, geldik. Daha sonra burada kamerama, kamer, kameramın ve mankenimi aldım. Sequence'in içerisine sürükledim arkadaşlar. Bakın burada. Evet. Şimdi karakterimizi hareket ettireceğiz. Sadece karakterimizi hareket ettiriyoruz. Karakterimizi hareket ettirip e, karakterimizin e, arkadaşlar e, animasyonlarını vereceğiz. Ama karakterimizin e, kameralarımızın karakteri izleyebilmesi için ne yapmamız gerekiyor? Kameralarımızı karaktere şey, raya taktığımız gibi kamer, e, karaktere takmamız gerekiyor. Bunun için kameraları World Outliner kısmındaki kameraları tuttuğum farenin sol tuşuyla sürükledim. Neresine takacağım? Root'una takacağım. Evet, sürükledim. Bana soruyor neresine takayım? Root kısmına taksın. Yani genel olarak bütün her yerini alsın istedim. Şu şekilde bakalım. Evet, çok güzel. Evet, geldim. Mankenim. Bunları bir kaydedelim yine. Mankenime geldim. İlk önce mankenim idle duruyor pozisyonunda olacak. Olayın şokunu atlatıyor. İlk otuz saniye ve bu otuz saniye sonra harekete geçecek. Transform'a geldim. Noktayı koydum. Hemen animation'e geldim. Animation'dan walk. Hemen bir yürüyüş pozisyonu alsın. Yürüsün. Ama bu iki animasyonu birbiriyle iç içe, yani geçişi sağlasın. Evet, sonra götürdüm. Bu bu kadar zaman sürecinde, yani e, otuz, elli beş, on beş frame'de ne kadar yol alır? on beş frame'de şu kadar yol alır. Evet. Biraz fazla yol aldı herhalde. Biraz geriye getireyim bunu. Şu iyi. Bakalım. Evet, hala kayma var. Birazcık daha geri alalım. Her yapmış olduğum işte bakın. Evet, güzel. Ne yaptım? Önce keyframe'i seçtim. Bakın keyframe seçilirken bunu hareket ettirdim ve sonra transform'da bu keyframe'i tekrar onayladım. Buradan koşma eylemine geçecek. E, koşma eylemine fareyi sürükledim, bıraktım ve ileriye doğru Sardım. yüz yirmiye geldiğinde, yüz yirminci keyframe'e geldiğinde karakterimiz evet arkadaşlar şuraya gelmiş olsun. Transform'da ekledik. Bunun arkası hemen kaydımı yapıyorum. Çünkü biliyorsunuz Unreal Engine çokça çöken bir program. Tekrar geldim. Buradan e, walk diyorum. Geriye doğru çektim. Walk'ı birazcık azalttım. Bir iki adım atsın sadece, belki bir adım atacak kadar ilerleteceğim ben bunu. Manken hemen şu kadar ilerledi. Transform ve arkasından idle'ı idle'ı koyduk. Güzel. Kaydımızı yaptım. Her yaptığım işlemde neredeyse kaydediyorum. Sanki çok mu hızlı ilerledi? Şuradan tekrar bakalım. Şuraya gelelim. Şuradayım. Çalıştırıyorum. Çok hızlı ilerlemiş. O zaman şöyle yapıyorum arkadaşlar. Şu yüz elliyi iki yüz yirmi beşe getiriyorum. Farenin sol tuşuyla şurayı seçtim ve burayı götürüyorum. Tekrar yapıyorum. Şunları öncelikle şu ikisini farenin sol tuşuyla tuttum. Evet, tam keyframe'in üzerine tutmam gerekiyor. Ve şu şekilde bunları da uzatıyorum. Hı. Tekrar çalıştırıyorum. Evet, bu güzel oldu. Şimdi arkadaşlar hızım evet güzel. Bu hızım güzelse o zaman şöyle yapıyorum. Şimdi bakın. Şuradan çalıştırdığımda göreceksiniz ki, hatta şöyle yapalım. Şunu çalıştırayım. Bakın şurada location'ımda hangi konumda ilerliyoruz ona bir bakalım önce. Buradan size bir şey göstereceğim.
Bakın yeşil. Yeşil hangi? Y. Y konumuna geldim. Bakın buradan şu eğriye bakıyorum. Bakın burada bir ne var arkadaşlar? Şöyle yavaştan hızlıya doğru bir hareketlenme var. Ama ben bunun böyle olmasını istemiyorum. Yani koşmaya başladığı ilk andan son ana kadar aynı hızda devam etmesini istiyorum. Çünkü diğer türlü ayaklarda bir kayma olabiliyor. Şöyle bakalım mesela. Bak gördüğünüz gibi ayaklarda bir kayma var. Evet, bunu bunu düzeltmek için şu farenin sol tuşuyla bütün keyframe'leri seçiyorum ve dört tuşuna basıyorum. dört tuşuna bastığımda artık tekrar Y'ye gelelim. Bakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi yürüme eylemi, koşma eylemi. Tam düz bir çizgi oluşmuş oldu. Şimdi tekrar buradan çalıştırıyorum. Evet, gayet güzel. Evet, şuradaki kameramın gözünden bakalım şimdi. Buradaki kameram karakteri görmüyor. Aman Allah'ım. Hemen. Evet, şu an kameram tekrar çalıştırıyorum. Kameramı ayarladım. Şu an çok güzel çalıştı. Şimdi diğer kameramıza bakalım. Diğer kameramızın gözüne bakalım. Kameramız önden bakacaktı. Şu iyi arkadaşlar. Şimdi bunu çalıştıralım. Evet, çok güzel. Yalnız şu kameramı birazcık daha kaydırmak istiyorum şöyle. Evet, güzel oldu.
Evet, şu kameralarımın geldim. Şuradan şeyi kaldıralım. Şu pembeliği. Arkadaşlar şimdi nereden bakacağım? Kamera, kamera kata geldim. Kamera kattaki şu görüntüyü bir sileyim. Öncelikle kamera katta kamera ikinin görüntüsü gelmiş olsun. Yandan baksın. Daha sonra şuraya geldim. Hatta şöyle gelsin. En sonda en sonda kamera üçün görüntüsünü istiyorum arkadaşlar. Şöyle geldim. Durmaya yakın bir yerde şunu yerleştiriyorum. Şöyle durmaya yakın bir yerde artık diğer kameramın görüntüsünü aldım. Kamera katıma baktığımda bakın. Kamera katın kamerasından bakıyorum şimdi. İlerledim, ilerledim, ilerledim. Şurada şöyle ağaçların içinden geçiyorum ya. Bu ağaçları da buradan kaldırırsak aslında içinden geçtiğim kamera ağaçlar mesela. Şunu biraz belki ileri alabiliriz. Perspektif. Şunu, şunu kapattım arkadaşlar. Şu, şu açı burada geriye çektim. Şu ağacın içerisinden geçiyorum. Bunu sileyim. Şu ağacı şöyle alacağım. Şu ağacı da bunun yerine koyabilirim şöyle. Evet, şimdi bakalım. Şimdi çalıştırıyorum bakalım. Şimdi sanki daha güzel birkaç ufak tefek ayarlar da yapmamız. Şu ağacın içerisinden geçiyorum. Sildim. Arkadaşlar biraz uzun detaylı çalışırsa daha güzel görüntüler olur. Evet, çok güzel. Benim şimdi kamerayla alakalı işlerim bitti. Ortam güzelleştirelim şimdi. Ortamda arkadaşlar şöyle yapacağım. Öncelikle buradaki skyline'ı sileceğim. B P'yi sileceğim. Atmosferi sileceğim. Hemen light'a geldim. Light'tan bir tane güneş, bir tane de ortam aldım. Sonra bakın skylight e, seçiliyken hemen şuradan H D R'de seçiyorum. H D R'mi de seçtim. Güneşime geldim. Evet, şöyle Şöyle bir ortam olmuş olsun. Hemen Content Browser'a geldim. Content Browser'da şuradan hemen ortamı birazcık alevlendirelim. Şu bazı alevleri dört yapayım. Daha hararetli olsun. altı yaptım. Çok güzel bir kayıt alalım. Şuralara birazcık şöyle şunu üç yaptım. Evet, buraya bir tane daha koyuyorum. Evet, bu son F P Free sekiz arkadaşlar. Bu aklımızda kalsın. Bunu daha çok patlatacağız. Şuraya da bir tane arkadaşlar bomba koyduk. Bomba gibi patlasın bu burada. Bunu aktivitesini kapatacağım arkadaşlar. Evet, aktif olmasın. Sequence'e geldim. Sequence'de şimdi karakterim buraya geldiğinde, şuraya geldiğinde öncelikle buraya bir de ışık ekleyelim de. Şurada ışık gelsin. Bu ışığımın rengini biraz kırmızıya yakın ve bunun instance kısmını artırdım. Bir de arkadaşlar şöyle yayılımını artıralım. Şu şurada artırıyorum. Evet, bunu statik olarak belirleyebiliriz. Bu ışığım, bir dakika, şunu sıfır yapayım da. Evet, bu daha güzel olacak gibi. Şöyle karakterimizin üzerine de ateşler şey yapıyor olsun. Işığı yansıyor olsun. Evet. Şöyle. Buraya bir tane particle da eklemiştik. Particle'ımız, bir dakika şuraya gelelim. Hemen burada. Evet, Epsons P Epsons şurada particle'ım. Arkadaşlar şimdi bu particle'ı da ben ne yapacağım? Sequence'ime ekleyeceğim. Track dedim. Sequence'ime ekledim. Sequence'imin üzerine geldim. Üzerine geldikten sonra particle System Toggle Track, bunu işaretledim. Ve bunu işaretledikten sonra aktivite, yani bunu ne zaman aktivite edeceğim? Benim bunu aktivite edeceğim yer şurası arkadaşlar. Karakterim buraya geldiğinde, şuraya geldiğinde bunu aktif etmek istiyorum. Bakın, gördüğünüz gibi patladı. Şurada patlıyor. Şimdi bu patlama efektinde şurada ben buna da beşteyim. Daha büyük bir patlama olsun.